Ninem de gitti. Hayattaki tek dayanağımız da gitti. İyice kimsesiz kaldık.
Nenem bırakmış. Semaver gizlice. Narin okusun demiş.
Ah be ninem. Bir tanecik altından okuyacağını mı zannetmiş?
Hiç anlasam. Başınız sağ olsun kızlar. Emine de ölmüş. Annemi görmeye geldiydim de annem söyledi. 5 dakikalık yolda neler duydum ben, kulaklarıma inanamadım ya. Ümmü'yle Recep abi kaçmış. Zafer benim babalığı vurmuş. Gerçi iyi etmiş, ellerine sağlık. Merak etme Şadiye. Zafer bundan sonra ben de gidip göreceğim. 3-5 yıla kadar çıkar. Çıksın, düğününüzü ben yapacağım burada. Telli duvaklı gelin edeceğim seni.
Ayrıldık biz Babür abi. Zahmet etme.
Babür abi, bizim derdimiz bize yeter zaten. Sen boş ver, karışma bunlara, olur mu?
O Fırat Kazan da sana evlenme teklif etmiş meydanda herkesin içinde. Ne oluyor?
Hayır dedim zaten Babür abi. Önemli değil. Yani uzatılacak bir mesele yok.
Ha. Ondan çekip gitmiş o zaman bu. Hikmet babam kafayı yemiş. Reddi miras yapmış oğlan da. Merak etmeyin siz. Bundan sonra ben her şeyle tek tek ilgileneceğim. Özellikle o abinizle.
Sen uzak duracaksın abimden Babür abi. Bak söylüyorum sana. Fena olur sonra.
Bırak be. 40 yılın başı bir işe yarasın.
Ya elimizde kalanların kıymetini bilelim bari. Görmüyor musun? Bir bir gidiyor herkes. Abim o benim abim. Ben ona birisi dokunacak olursa var ya, gebertirim.
Gönder. Aferin. Bir de buraya. Ah! Yarın ilk altyapı maçıma çıkıyorum Şadi.
Senin için de şöyle mis gibi kafa gol atacağım bak. Lan şöyle iyi izle.
Burada ders çalışıyoruz görmüyor musun? Git başka bir yerde oyna hadi.
Tamam lan kızma hemen. Bir tane de senin için atarım. Bir tane de annem için atarım. Böyle goller devam ettikçe ver elini Beşiktaş.
Babam için atmayacağım mı yani?
Şadiye, babam olacak herif için <laughs> bile gol atmam ben. Al.
Abi, büyük topçu olunca biz de yanında götüreceksin mi?
Hı.
Tabii götüreceğim kız. <laughs> Siz olmadan ne yaparım ben ha? Hepinizi kurtaracağım ben. Hem oradaki antrenmanlarda bana kim yardım edecek ha? Değil mi?
Tamam lan ağlama ağlama. Seni de kurtaracağım ben, göreceksin. Hem sen niye böyle boyuna ders kitaplarına bakıyorsun onu da hala anlamış değilim. Benim bu topa kafa atmaktan kafam patlamaz da senin bu ders kitaplarına bakmaktan kafam bomba gibi oldu, bomba.
Of! Çekil be. Bırak. Hem senin kafan neden patlamaz biliyor musun?
Neden?
Çünkü senin kafanın içinde odun var, odun.
Çok mu komik?
Evet.
Gel lan buraya. Çok mu komik ha?
Ya bıraksana kızı. Bak kekeme olacak şimdi.
Kekeme olacak ha? Kekeme. Kekeme öyle mi Narin Hanım? Sen nereye çıkıyorsun ya? İyi kız aşağı.
Sen şimdi görürsün.
Kimi göreceğim? Hadi bakayım göster.
Beğendiniz mi Sermet Bey evi?
Evet çok güzel. Çok zevkli döşenmiş. Paramız yeterse inşallah anlaşırız. Zaten avukatımız ortak. Erol Bey her şeyi halleder.
Tabii.
Sen geç arabaya hadi.
Oğlum bembeyazsın. Çok içiyorsunuz tabii. Bak bu yıllar bir daha geri gelmez.
Yok be baba, iyiyim iyiyim. Sermet Bey pazarlığa daha evi gezerken mi başladı yoksa? Daralmışsın sen biraz.
Silahtar abi sen kahveni yudumlarken ben hanımlara bir ısmarladık diyeyim.
Babacığım sen bizle dönerdin.
Yok, dönmem lazım. Annen bekliyor. Davete yetişeceğiz.
İyi o zaman ben seni bırakayım.
Uzatma evlat. Keyfine bak sen. Sohbet ede ede gideriz biz. Hem sevdim adamı. Zeki de.
Bir veda edeyim dedim.
Hemen mi gidiyorsunuz? Beğendiniz mi evi?
Evet ev çok güzel. Aslında bu evler kalabalık aile olduğu zaman daha güzel. Böyle her yerden bir velet çıkacak, koşup koşup böyle havuza atlayacaklar.
Değil mi?
Evet. Küp küp paranız da olsa bazı şeyleri satın alamıyorsunuz. Bu da onlardan biri. Tamam, nutuk atmayın. Hoş bir adamım, imkanlarım var. Hayattaki tek kadın Narin değil. Siz beni boş verin. Kardeşiniz psikopata bağlamış durumda. O da mı Kazanzede? Kazanzede. <laughs> Çaktın. Yani ayrı yatıyorlar, haberin olsun.
Öyle. Yani tabii ayrı yatacaklar. Sonuçta evli değiller. Bizde öyle kızlar ayrı, erkekler ayrı yatılıyor yani. Normal.
Yani.
Ben niye böyle bir şey söyledim ki şimdi bu herife?
Çok büyük tehlikedesin, ben sana söyleyeyim, çok.
Ne oldu, tehdit falan mı etti seni?
Gerçekten inanamıyorum. Yarın bir avukat ordusu tutacağım kesin.
Sakın Durat hukuktan kimseye alma. O Erol Durat'ın gizli ortağı.
Sen ciddi misin? Bana bak, hemen o şirketten ayrılıyorsun. Babamla da konuşacağım, bütün ilişkisini kesecek orayla. Adama bak ya, babam bayağı kandırmış, buraya kadar getirmiş. Sen Narin bana taşınsana. Sana 3 tane, 3 de değil hatta 5 tane falan koruma tutarım. Yani sokağa çıkarken onlarsız çıkmazsın.
Atıf, sakin ol. Yok bir şey. Korkma bu kadar.
Yahu nasıl korkacak bir şey? Adamın sıfatı görmüyor musun ya?
Başınıza nasıl bir iş aldığınızı gördünüz mü?
Nasıl bir iş almışız abi? Sen düşün asıl onu. Adam sana da kafayı takmış. Her an başına bir şey gelebilir.
Bana bir şey yapamaz o, sen merak etme. Ben varken Narin'e de dokunamaz. Bence sen kolla kendini.
Ya arkadaşım bu nasıl bir özgüven? Sizin kasabanın sularına bir şey mi kattılar? Deli misiniz kızım hepiniz? Ya da benim antenlerim iyi çekmiyor. Anlayamadım gerçekten.
Atıf'cığım bak, bütün bunları bırakıp kaçabileceğim bir yer olsa gerçekten her şeyi bırakır ve giderim. Tamam mı? Ama çalışmam gerek. Para kazanmam gerek. Kardeşimi bulmam gerek. Bir şekilde hayatımı düzene sokmam gerek. Ama merak etme, seni kurtarmak kolay. Tamam. İstersen hemen bu işten sıyrılabilirsin. Yarın öbür gün başka bir kızla gazetede resimlerin çıkar. Biter işte, o kadar.
Ayrılıyoruz yani.
Atıf'cığım, biz birlikte değiliz zaten. Unuttun mu?
Ya biliyorum tamam da yani ayrılığın böylesi bile insana tuhaf geliyor. Ben hazır hissetmiyorum yani kendimi.
Deniz! Deniz! Deniz!
Deniz! Deniz!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.